Oh! Vallahi ne iyi ettiniz de geldiniz ha. İyi ki muhabbetimi özleyip ta İstanbullardan buraya kadar geldiniz. Şahane bir muhabbet dönüyor şu anda.
Annem işim var. Birazdan döneceğim.
Yavrum sen izinde değil misin? Ne işi?
Hayırlı cumalar mesajlarına dönüyorum.
E bugün pazar.
Cuma günü üç yüz tane mesaj atılmış. Anca daha bitiremedim.
Ya ver baba şunu ya. Bunu böyle toplu. Buradan böyle gönderiyor. Heh.
Oo, helal olsun lan.
Çok sıkılıyorum ben burada ya.
E yavrum suratıma suratıma söyleme bari ama. Allah aşkına kaldır kafanı, iki kelam edelim yavrum.
Al kaldırdım hadi. Ne edeceğiz hadi, hadi muhabbet edelim hadi.
He, sohbet mi edelim?
He.
Cevriye'yi bildin mi?
Hı.
Benim eski komşu, üçüncü torunu oldu.
Hı.
Zaten iki tane kız vardı, bu da kız geldi. İyi mi? Ben ama ona dedim, eğer dedim bir oğlan gelseydi dedim.
Hı.
Ben de sıkıldım kendi muhabbetimden.
Hı.
Ha anneciğim, heh, mutfağı temizledim.
Oh!
Dolapları böyle düzenledim.
Uy!
Yatak odasıyla e, misafir odasını birleştirdim.
He.
Parkeleri yeniledim.
Abu.
Ocak çakmağı çalışmıyordu, bilyesini değiştirdim. Altı ay yetecek kadar da yemek yaptım.
Hii.
Doya doya yersin.
Ay, benim melek gelinim bu. Bu melek. Vallahi bu melek. Bak benim salak oğlumun yaptığı en güzel şey senle evlenmek oldu.
Ya anne.
Vallahi. Ama benim oğlum mal olduğu için, mal olduğu için kaldırmıyor kafasını telefon. Yavrum, kalk bir karının güzelliğine bak, bak.
Anneciğim işim var. Birazdan dönüp bakacağım.
E çocuk halletti ya, şimdi ne işin var?
Şimdi de ben hayırlı cumalar mesajları atıyorum. Cuma'ya kadar anca yetişir.
Baba bir günlük işi bir haftada anca hallediyorsun ha. <laughs>
Aa, dalga geçme babayla. Ne biçim çocuk oldun sen ya? Sen sanki hiç benim oğlum değil gibisin.
Oho ne demek ya?
Öyle demek işte.
Hı.
Hadi Mahmut bak ayda yılda bir geldik annemizin evine. Hadi gel, içeride işler var, bana yardım et.
Kız ne işi ya? Bütün işleri hallettin işte sen.
Aa, daha küveti kırıp yerine duşakabin yapacağız. Annemizin ayağı kaymasın. Sen de fayansların arasına ders sıkarsın.
Ya öyle iyice nal bura bağladın ya Allah Allah. İyi madem geleyim. Silikon tabancası nerede?
Ah burada ah.
Kız sen oranın da silikon tabancasıyla mı geziyorsun?
Boş gezemem Mahmut, hadi. Haydi.
Vallahi kim bilir senin oranda daha neler var ha.
Melek. Vallahi tam bir melek bu.
Hı, melek melek.
Of! İçim şişti Emir. Kurban olayım kaldır kafanı bir şey yap. Neye bakıyorsun iki saattir?
Instagram'a bakıyorum.
O ne be?
İşte millet fotoğraf atıyor, video atıyor. Bakıyorsun, beğeniyorsun, takip ediyorsun falan.
He, ben de benimkini göstereyim mi sana?
Oha, senin de mi Instagram'ın var?
Var tabii, olmaz mı?
Oha, kullanıcı adın ne?
Çılgın nine.
Çılgın ne mi?
Salak. Albümü diyorum, albümü.
Ha.
Bak şimdi.
Ha.
Gel göstereyim. Mesela şimdi benim bir takipçim var. Sensin.
Hı.
Fotoğrafları beğenmeyi unutma.
Tamam ya, tamam.
Bak. Anam. Bak gördün mü burada yeni doğmuşsun. Bak çıplaksın, cıbıl cıbılsın.
Hayda.
Bak bak bak. Burada da iki yaşındasın, seni yıkamışız, çıplaksın.
Allah Allah.
Bak bak bak, sünnet olmuşsun. Ana daha dikişin düşmemiş, çıplaksın.
Babaanne bu kadar çıplak fotoğrafın niye sende var ya? Allah Allah, şantaj mı yapacaksın? İfşalayacak mısın beni? Ne yapacaksın?
Yok yavrum ne alaka? Hatıra bunlar. Hem hem yani ben bu fotoğrafları yaymamak için senden elli dolar isteyip şantaj yapacak kadın mıyım?
Bunun ederi elli dolar mı ya?
He.
Aşk olsun, Allah Allah.
Tamam tamam hadi geçelim bak daha daha neler var. Daha burada. Aman takıldı dur dur.
Bunun niye kafası yok?
Ha? He, ben onu engelledim.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orayı niye geçtin?
Ben orayı gösteremem sana.
Niye? Yakın arkadaşlarına mı açtın?
He, aslında yirmi dört saat içinde imha etmem gerekiyordu o fotoğrafları.
Ne bu ya? Instagram hikayesi mi? Allah Allah, aç ya, ver şunu.
Ay yok oğlum göremez.
Ya aç ver. Allah Allah. Babamın nişanı bu. Ee, yanındaki kadın hiç anneme benzemiyor. Yani hayır, annem değil desen inanırım ha.
Aa, niye öyle bir şey diyeyim lan ben? He? Ben niye diyeyim baban? Yok bir de baban annenden önce başka biriyle nişanlanmış. Bir de ben o fotoğrafı saklamışım güya.
Ya sanki bunlar bir bir olmuş gibi. Bu kadın hiç anneme benzemiyor. Bu kadın başkası. Benim annem kim?
Oğlum sus lan, anan duyacak lan.
Ha?
Sus, tamam. Ee,
Tamam anlat hadi. Bak anneme söylerim ha.
tamam tamam, şantajcı. Ee, baban daha önce biriyle nişanlandı.
Aa, gerçekten mi?
He. Vallahi işte burada görmüyor mu lan?
Hı.
He. Aygül, komşunun kızıydı. Komşumla biz tanıştırdık onları. Ya bak görüyor musun ne kadar genceciklerdi. Bunlar birbirini gördü böyle ilk görüşte aşk gibi bir şey oldu. Bunlar bir sevişiyordu. Bir sevişiyordu.
Bunu ben görmeyeyim ya.
E tabii bir de arada kapışıyorlardı. E bazen de didişiyorlardı. Ama genelde çokça oynaşıyorlardı.
Bu nasıl ilişki ya?
Ay sorma sorma. Zaten sonra Aygül'e bir haller oldu. Böyle tuhaf tuhaf bir hareketler. İçinden başka bir şey çıktı kadın. Böyle bir cinlendi gibi bir şey oldu vallahi. He. Sonra dedi ki ben dedi senden ayrılacağım dedi.
Aa.
Birilerinin dolduruşuna geldi bu. Tripler miripler böyle. Baban da dedi ki iyi aman dedi tamam ayrılacaksak ayrılalım dedi. O zaman dedi sana taktığım tek taşı bana geri ver dedi.
Aa, vay be, ne hadiseler yaşanmış ya.
Ya ayrıldılar bitti gitti.
Aa.
Bitti gitti hikayemiz bu kadar. Tamam şimdi ne oldu öğrendin hoşuna gitti mi? Başın göğe erdi mi?
Vay be, demek babam bu kadınla evlense demek bu kadın benim annem olacakmış ha.
Geri zekalı mısın sen Emir?
Niye?
He? Oğlum Aygül'le evlenseydi sen olmayacaktın.
Niye? Babam aynı, soyadım aynı olacaktı sonuçta. Bu kadın benim annem olacaktı. <laughs>
Soyumuzun sonunu hiç iyi görmüyorum.
Başlıyor şimdi mutfakta.